Olamayan fakat mesajlarını ileten Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş, Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler ve Ankara Valimiz Sayın Vasip Şahin'e kıymetli mesajları için teşekkürlerimizi arz ederiz efendim. Programımız Üstün Hizmet Ödül Töreni ile devam ediyor. Üniversitemiz Senatosu'nun 16 Eylül 2024 ve 7 Ekim 2024 tarihlerinde gerçekleşen toplantılarında Türkiye'nin gelişmesine ve kalkınmasına yönelik sağladıkları değerli katkılar sebebiyle bugün aramızda bulunan çok değerli isimlere Üstün Hizmet Ödülü verilmesi kararlaştırılmıştır. Şimdi müsaadelerinizle bu isimleri sırayla sahneye arz etmek istiyorum efendim. Üstün Hizmet Ödülünü almak üzere Hazine ve Maliye Bakanlığı adına Muhasebet Genel Müdürümüz Sayın Doktor Nazmi Zarifi Gürkan'ın sahneye teşriflerini arz ederim. Üstün Hizmet Ödülünü takdim etmek üzere Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Orhan Aydın, Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Murat Yülek ve Özel Harekat Başkan Vekilimiz, Emniyet Müdürü Sayın Doktor Veysel Murat Tuğrul'un sahneye teşriflerini arz ederim.
Şey yapacak. Konuşma mı?
Sayın Muhasebet Genel Müdürümüze birkaç kelime söylemek isterse mikrofonu arz ederiz.
Sayın Mütevelli Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, böyle bir ödüle layık görülmekten dolayı onur duyduğumu ifade eder. Hazırına çok teşekkür ederim. Birkaç kelime müsaadenizle yapmak istiyorum. Bu hizmet ödülüne layık görülen projemiz yapay zeka destekli ileri muhasebe ve analitik projesi. Bu projemizin hayata geçmesinde bize ilham olan Sayın Bakan Yardımcımız Doktor İlhan Hatipoğlu Üstad'a ve himayelerini hiç esirgemeyen Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bu proje aslında 2007 yılına dayanan bir proje. 2007 yılında biz bu projeyi yine Maliye Bakanlığı olarak hayata geçirmeyi planlamıştık. Ama bugüne nasip oldu ve bu proje yerli ve milli bir proje. Ülkemizin bağımsızlığında sadece savunma alanında değil, yazılım alanında da bağımsızlığı savunma alanındaki bağımsızlık kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda bize bu imkanı sağlayan Sayın Bakanımıza, Bakan Yardımcımıza ve değerli hocalarımıza çok çok teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Muhasebet Genel Müdürümüze çok teşekkür ederiz konuşmalarından ve üstün hizmetlerinden ötürü. Özel Harekat Başkanımıza da teşekkür ederiz alkışlarla. Sayın Rektörümüzü ve Mütevelli Heyet Başkanımızı göndermiyoruz. Farklı ödüllerimiz de olacak. Onları sahnede arz ediyoruz ve devam ediyoruz. Üstün Hizmet Ödülünü almak üzere Hazine ve Maliye Bakanlığı adına Bakan Yardımcımız Sayın Doktor İsmail İlhan Hatipoğlu'nun sahneye teşriflerini arz ederim. Üstün Hizmet Ödülünü takdim etmek üzere Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Orhan Aydın, Rektörümüz Profesör Doktor Murat Yülek ve ASO Başkanımız Sayın Seyit Ardıç'ın, ASO önceki Başkanımız ve Mütevelli Heyet Üyemiz Sayın Nurettin Özdemir'in de sahneye teşriflerini arz ederim. Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Başkanımız Sayın Doktor Abdullah Çalışkan'ı da sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Nurettin Başkanım. Yok. Sayın Bakan Yardımcımıza teşekkür ederiz. Birkaç kelime arz etmek isterlerse sözü arz ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. OSTİM Teknik Üniversitesi'nin 2024-2025 akademik yılının ülkemize, milletimize, öğrencilerimize, akademisyenlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Üniversitemiz mütevelli heyetine, başkanına ve rektörümüze de bu ödülü layık gördükleri için çok teşekkür ediyorum. OSTİM Teknik Üniversitesi farklı konumlanan bir üniversite. 208 üniversitemiz var. Ama bir sanayi bölgesinin içerisinde sanayi üniversite işbirliğini en iyi şekilde temsil eden üniversite olarak kendisini konumlandırmış durumda. Ar-Ge projelerine ve diğer konularda yenilikçi çalışmalara verdikleri destekten dolayı ben de üniversitemize, mütevelli heyetine ve rektörümüze teşekkür ediyorum.
Teknolojinin yerleşmesi, yazılımın yerleşmesi hepimiz için çok önemli. Dünya çok büyük risklerin altında. Bu risklerle mücadele etmek ancak kendi yerli milli projelerimizle mümkün. Sanayiyi, teknolojiyi kullanacağız ama risklerini yönetmek için de her türlü tedbiri alacağız. Bu tedbirlerin içerisinde de teknolojiyi kendimizin geliştirmesi, yazılımın yerli ve milli olması çok kıymetli. O anlamda üniversitemiz çok önemli bir fonksiyon icra ediyor. Ben bu vesileyle üniversitemizi, rektörümüzü, mütevelli heyetimizi, akademisyenlerimizi, öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Bakan Yardımcımıza konuşmalar için.
Sunumda Sanayi Odası Başkanımızı göremedik. Eksiği tamamlamamız Hem şeyini alalım.
Evet. Teşekkür ederim Sayın. Ben de çok teşekkür ederim. Akademik açılış yılımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. OSTİM üniversitemizin, Türkiye'nin iş dünyasının, Türk iş dünyasının bir gururu oldu. Ama en önemlisi Ankara iş dünyasının, Ankaralı sanayicilerin gururudur. Bu gururu bizlere yaşatan başta Mütevelli Heyeti Başkanı benim abim, değerli büyüğüm Sayın Orhan Aydın'a ve Sayın Hocama, Murat Yülek Hocama hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sağ olun. Sayın Bakan Yardımcımıza, Sayın OSA Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Devam ediyoruz. Üstün Hizmet Ödülünü almak üzere Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı adına Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Sayın Ahmet Türkoğlu'nun sahneye teşriflerini arz ederim. Üstün Hizmet Ödülünü takdim etmek üzere Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Orhan Aydın, Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Murat Yülek ve 22. dönem Meclis Başkanımız aramızdan ayrıldı. Alkışlarınızla arz ederim. Sayın Genel Müdürümüz, birkaç kelime görüşlerini almak isteriz.
Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Başkanım, Sayın Rektörüm, çok değerli hocalarım ve öğrenci arkadaşlarım. Öncelikle bu açılış töreni vesilesiyle ve kazandığımız ödül dolayısıyla büyük bir onur ve gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. Biz Türkiye Petrolleri olarak Türkiye'de hem petrol hem de doğalgazın aranmasında ve üretilmesinde öncü rol oynayan bir şirketiz. Bizim temel hedefimiz yerli ve milli teknolojilerle bu işi yapmak ve bugüne kadar güzel bir işbirliğimiz oldu OSTİM Teknik Üniversitesi ile. Bizim bu anlamda ayrı bir birimimiz de var. Birebir çalıştığımız. İnşallah 10 Aralık'ta her yıl yaptığımız gibi petrol endüstrisinde yerli ve milli teknolojiler fuarımızda yapacağız. Bu niye önemli? Biz Türkiye Petrolleri olarak yılda 5 milyar dolar yatırım yapan bir şirketiz. Bu karada, denizde farklı arama konseptinde veya sondaj konseptinde yapılan yatırımlar. Bunun önemli bir kısmı, çoğu da Türkiye'de yapılıyor. Yurt dışında da tabii faaliyetlerimiz var. Ama asıl olan bu işleri yaparken kullandığımız malzeme ve destek aldığımız insan kaynağı. Biz her ikisinde de odaklanıyoruz. Biz geçmişte bu keşifleri yapmadan önce tamamı yabancı mühendislerden oluşan gemiler çalıştırıyorduk. Bugün çoğunluğu yerli mühendisleri olan gemiler var. Ama yeterli değil tabii ki. Öncelikle insan kaynağımızı yerli ve milli yapmak zorundayız. İkincisi de kullandığımız malzeme. Bugün pek çok malzememizi yerlileştirdik ama daha gidecek yolumuz çok. Ve dolayısıyla buradaki o gözleri parlayan arkadaşlarımızı mezun olduktan sonra bu hedeflerimizi gerçekleştirmek için bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Sayın Genel Müdürümüze, Mütevelli Heyet Başkanımıza ve Rektörümüze teşekkür ederiz. Alkışlarla Genel Müdürümüzü sahneden uğurluyoruz. Şimdi Üstün Hizmet Ödülünü almak üzere Ankara Ticaret Odası adına Ankara Ticaret Odası Başkanımız Sayın Gürsel Baran'ın sahneye teşriflerini arz ederim. Üstün Hizmet Ödüllerini takdim etmek üzere Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Orhan Aydın, Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Murat Yülek, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz ve Üniversitemiz Mütevelli Heyet Üyesi Sayın Sıtkı Öztuna'yı, Yargıtay Üyesi Sayın Hüseyin Şahin'i ve HSK Üyesi Sayın Profesör Doktor Çetin Arslan'ın sahneyi teşriflerini arz ederim.
Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere ATO Başkanımıza söz vermek istiyoruz.
Sağ olun. Sayın Bakanım, çok kıymetli başkanlarım, ben de saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum hepinizi. Önemli bir gün, şehrimizin ve ülkemizin en kıymetli üniversitelerinden biri OSTİM Teknik Üniversitesi'nin 2024-2025 eğitim yılı açılış töreni vesilesiyle bir aradayız. Teşriflerinizden dolayı hepinize de teşekkür ediyorum. Bizim ödülle ilgili birkaç cümle de etmek isterim. Bu anlamda değerlendirdikleri için çok kıymetli başkanıma ve rektörüme, yönetime teşekkür ediyorum. Biz de göreve geldiğimiz gün itibarıyla hem şehrimizin hem ülkemizin ekonomisine katkı sağlamak amacıyla büyük bir gayretin içindeyiz. Özellikle pandemi sürecinde üyelerimizin yaklaşık 170 bin civarında üyemiz var. Üyelerimizin odamıza gelmeden hizmet alması adına Atonet programımızı önemli bir ekiple, yönetim kurulu üyemiz Adem Ali Yılmaz var, onun öncülüğünde güzel bir ekiple önemli bir projeye imza attık. Bütün amacımız üyelerimizin 170 bin üyemizin rahatlamasını sağlamak, odamıza gelmeden hizmet almalarını sağlamaktı. Burada önemli bir başarıya imza attık. Geçtiğimiz yıl bizim de 100. yıl dönümümüzdü, Cumhuriyetimizin de olduğu gibi ve bunu taçlandırdık. Her iki yılda bir bütün dünyadaki ticaret odaları arasında bir yarışma düzenlenir. 4 farklı kategori var. İnovasyon kategorisinde biz Ankara Ticaret Odası olarak 4 odayla beraber finale kaldık. Geçtiğimiz yıl Cenevre'de finale katıldık. Orada da sunumumuzu yaptık. Finale kalan odaların 2 tanesi Amerika Birleşik Devletleri, bir tanesi Çin'di. Ve o 4 odanın içinde dünya birincisi olarak geri döndük. Çok teşekkür ediyorum. OSTİM Teknik Üniversitemiz bizim için çok kıymetli. Üniversite reel sektör işbirliğini en güzel yansıtan üniversitelerden birisi ve onların da desteğiyle biz de şehrimize ve ülkemize de elimizden gelen katkıyı sağlama gayreti içindeyiz. Bugünkü bu ödülle de bizleri taçlandırdılar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Hepinize de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın ATO Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Şimdi bu anlamlı ödülleri niçin verdik? Bununla ilgili çok kısa Sayın Rektörümüze sözü arz ederim.
Değerli misafirler, üniversitemiz çeşitli vesilelerle Türkiye'ye ve dünyaya katkı yapan kişilere Fahri Doktora, Fahri Profesörlük ya da Hizmet Ödülleri adı altında Senato kararıyla ödül veriyor. Bu sene açılış haftamızda 3 ödül verdik. Bunları niye verdik? Kendileri gerçi anlattılar ama çok kısaca ben de üzerinden geçmek istiyorum. Birincisi değerli bakanımız, İlhan Bakanımız ve Nazmi Genel Müdürümüz, Milli Muhasebat Genel Müdürü. Şimdi ben şöyle diyorum, doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Milli Muhasebat Genel Müdürü, Genel Müdürlüğü, Türkiye'nin en önemli 10 genel müdürlüğünden biri bizim gözümüzde. Çünkü bütün devletin hesaplarını orası çıkartıyor. Şimdi kuruluşu ta Osmanlı zamanına giden bir genel müdürlük. Bizim maliye bürokrasimizde Türkiye'nin geleneksel binlerce yıllık esasında şeyi olan, tarihçesi olan bir teşkilat ve bir gelenektir. Niye Milli Muhasebat Genel Müdürlüğümüzün yaptığı yapay zeka projesiyle ilgili böyle bir ödül verdik? Çünkü birincisi yani yüzlerce binlerce yıllık tarihi olan, çünkü ilk Türk devleti diye Göktürkleri alırsak oradan itibaren gelen bir geleneğin içine yapay zekayı entegre etmek, bütünleştirmek önemli bir hizmet. Ama bunun yerli insan gücüyle, ki Türkler bu işleri gayet rahat yapabilir zaten, yapılması, bu hassasiyeti göstermek çok önemliydi. O yüzden Sayın Bakanımıza, bakanlık nezdinde Sayın Genel Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bu hizmetlerin bu bakış açısıyla devamını diliyoruz ve bu mütevazi ödülümüzü sunduk. İkincisi Ahmet Türkoğlu Genel Müdürümüz, benim de Boğaziçi Üniversitesi'nden arkadaşım. TPAO Genel Müdürü olarak Türkiye'ye verilen bir hizmetin neticesinde bu ödülü aldı. O da şu: 1974 yılında Türkiye, rahmetli Necmettin Erbakan Başbakanımızın, o zaman Başbakan Yardımcısıydı, döneminde sadece işte telsizleri bize Amerikalılar vermiyor, biz bari kendi telsizimizi yapalım, işte tankımızı, tüfeğimizi yapalım diye yerli savunma sanayinin kuruluşuna değil, yerli sanayinin kuruluşuna değil, aynı zamanda TPAO bünyesinde bir yerlileştirme dairesi kurarak petrol sanayindeki %100 dışarı bağımlı olan bütün teçhizatın, makinaların yerli olarak üretilmesi vizyonunu o zamanki genel müdürü listesine aldık. Herhalde rahmetli olmuştur ama hangisinin birimi kurduğunu bilmiyoruz. Kurduğu yerlileştirme birimi, bu çok öncü bir olay.
Yani inanılmaz bir buluş oldu bizim için bunu görmek. 1974 yılında kurulmuş Yerlileştirme Dairesi eliyle petrol arama sanayindeki, sektöründeki tüm gereçlerin belli bir kademeleştirme ile yerlileştirilmesi. Şu anda da TPAO, bunu hiçbirimiz bilmiyoruz ama her sene belli bir program dahilinde belli teknolojileri seçerek bunun içinde işte petrol arama rig mi diyorduk onlara, bu aletlerden başlayalım su altı su üstü İHA'lara kadar çeşitli alanlarda projeleri belirleyerek her sene devam ettiriyorlar bu çabalarını. Üniversitelerle de işbirliği yapıyorlar. O yüzden bu gizli cevheri şu ana kadar teşekkür görmemiş, takdir almamış bu çabayı biz burada üniversite olarak ödüllendirmek istedik. ATO Başkanımız 120 bin şirket, 120 bin miydi başkan? 175 oldu. 175 bin şirket. Dünyanın en büyük odası bildiğim kadarıyla İstanbul Ticaret Odası, dünyanın en büyük odası. İkinci büyük galiba Ankara Ticaret Odası. Ankara Ticaret Odası 170 bin şirketin temsilcisidir. Kaç istihdamımızın kaç istihdam yapıyor 170 bin şirketimiz? Efendim? Ankara'da özel sektör şeyi 2 milyon civarında, ben de öyle biliyorum da teyit olsun diye, 2 milyon kişiyi istihdam eden 170 bin şirketimizin başkanıdır. Önceki yıllarda ben de danışmanlık yaptım ATO'da. Biraz zorluklar vardı. Şöyle ki insanların nüfus kağıdı var. Nüfus kağıdımızı almak için nüfus idaresine gidiyoruz. Şimdi bunu devletimiz muhtemelen devlet çabalarında dünyanın önde gelen belki bir belki ikinci devletidir. Mesela nüfus şeyimizi, kağıdımızı, ikametimizi vesaire, pasaportumuzu büyük ölçüde e-devlet üzerinden yapıyorduk. Ancak şirketlerimiz çok basit, şirket nüfus kağıdı dediğimiz sicil belgesini ya da ihale kayıt belgesini almak için ya biraz üzücü bir durumdu. Bir elemanını ATO merkezine gönderiyor. O eleman orada en az 2 saat geçiriyor, sırada bekliyor, kaşeli damgalı tarih öncesi bir kağıt alıyordu. Şimdi bu yeni yazılımla şirket belgelerini bir düğmeye basarak anında alabiliyorsunuz. Bu önemli bir iş gücü kaybını engellemiş oldu ve bu da yerli bir şeydir, yazılımdır. Buna da ATO çok dikkat ediyor. Yenilikçi ve teknolojiye çok önem veren bir oda olduğu için ve böyle olmaya devam edeceği için başkanımıza böyle bir ödül verdik. Üniversite Senatosu olarak bu hizmetlerinizin devamını diliyoruz. Sağ olun.
Sayın Rektörümüze çok teşekkür ederiz. Programımız hatıra fotoğrafı çekimiyle öğleden önceki oturumumuz son bulacak. Bütün protokol üyelerimizi, konuklarımızı bu anlamlı günde bu hatıra fotoğrafına davet ediyoruz. Buyurun. Programımız 14.30'da Şükrü Karatepe'nin hukuk ve adalet konulu semineriyle devam ediyor olacak.